Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Ağustos 2024 Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli tüm aktarımı günlük olarak gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla gök gürültülü, sağanak yağışlı olacak. Herhangi bir güneş beklentisi yok ve bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 32 derece. Ege bölgemizde iki ilimiz gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 36 derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağış etkisi altında olacak. Akdeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 34 derece. İç Anadolu bölgemizde sadece Sivas ilimizde hava bulutlu, diğerlerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı. İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 30 derece. Karadeniz bölgemiz her zamanki gibi gök gürültülü sağanak yağışlı. Zaten en çok yağış alan bölgemizde birinci sırada yer almakta. Karadeniz bölgesindeki en yüksek sıcaklık 31 santigrat derece. Doğu Anadolu bölgemizde Kars, Ardahan ve Iğdır illerimiz gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık 36 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 40 derece. Yani ülke genelinde yağışlı havanın etkisini sürdürdüğünü söyleyebiliyoruz. Ekranda da görebileceğiniz üzere sıcaklıklarda geçtiğimiz haftalara nazaran oldukça düşmüş. Çünkü biliyorsunuz artık yaz mevsiminin son iki günü içerisindeyiz ve sonbahara yavaş yavaş alışmaya çalışacağız. Bu videomuzda 30 Ağustos 2024 Cuma gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durumu programına siz değerli takipçilerimize baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.